Ankara yirmi ikinci Ağır Ceza Mahkemesi, Kobani olaylarına ilişkin yürütülen davada, aralarında eski H D P Eş Genel Başkanı Selahattin Demirtaş'ın da bulunduğu on sekiz tutuklu sanığın tahliye talebini reddetti. Kobani davasının seksen ikinci duruşması, mahkemenin Sincan Cezaevinde gerçekleştirdiği oturumda yapıldı. Mahkeme, eski H D P eş genel başkanları Selahattin Demirtaş ve Figen Yüksekdağ'ın da aralarında bulunduğu sanıklar hakkında tutukluluğun devamına karar verdi. Ayrıca tutuksuz yargılanan diğer sanıkların adli kontrol şartlarının kaldırılması talepleri de reddedildi. Duruşma kararları açıklamak üzere on altı Mayıs'a ertelendi. Duruşmada SEGBİS aracılığıyla ifade veren Selahattin Demirtaş, kısa bir savunma yaparak, "Herhangi bir söz talebim yok, bütün arkadaşlarımın özgürlüğünü talep ediyorum" dedi.
Daha fazla spor haberleri için bizi takip etmeyi unutmayın.
Daha fazla haber için bizi takip etmeyi unutmayın.